Artık ben bu işten çok sıkıldım ya. Ne yaparsam yapayım fakir kalıyorum. Namusumla çalışıyorum. Alacağım şeylere param yetmiyor. Dileniyorum, insanlar yüzüme pis pis bakıyor. Vallahi ne yapacağımı şaşırdım ya. Allah Allah, para kazanamıyorum.
Arkadaşlar bebek asker hırsızlık yapıyor. Bu gerçekten çok kötü bir durum. Hadi bebek askere bir ders verelim. Video attığınız her like bebek askere bir tokat der. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
O kadar kazanamıyorum ki gece vakti okulun bahçesinde kalıyorum. Vallahi hayat benim için çok zorlaşmaya başladı. Galiba artık hırsızlık yapma zamanı geldi. Ama bunu yaparsam da kendimi çok kötü hissedeceğim. Üç gündür bunu yapayım mı yapmayayım mı diye düşünüyorum. Kendime bir türlü engel olamıyorum. Sürekli onu yapmayı düşünüyorum. Acaba hırsızlık bana yakışır mı? Hadi diyelim hırsızlık yaptım. İnsanlar mesleğimi sorunca ne diyeceğim? Benim mesleğim hırsızlık mı diyeceğim? Yok yok ya, ben onu da yapamam galiba. Of, kafam çok karışık ya, çok karışık. Acaba eve geri mi dönsem? Yok yok, onu asla yapmam. İşte o zaman babamın dilinden düşmem asla. Of, ne yapsam, çok kararsız kaldım ya. Vallahi çok kararsızım. Düşün bebek asker, düşün, ne yapman lazım? Artık böyle sokaklarda kalmaman lazım değil mi? Evet ama onun için de para lazım. E ne yaparsam yapayım para da kazanamıyorum. Kazanıyorum da insanlar kötü bakıyor yani. Ben dilenciliği çok sevmiştim. İnsanlar bana kötü kötü bakmasaydı devam edecektim. Beni hırsızlık yapmaya onlar zorladı. Ne yapayım, benim param bile yok ya. Ben bu hırsızlığı bence bugün yapayım. Çünkü bugün yapmazsam galiba bir daha yapamayacağım. Hazır bu cesareti bulmuşken gideyim yapayım. İyi de bir sorun daha var. Kimi soyacağım? Şehirdeki herkes beni tanıyor. İlla ki görür yani. Gece gece bu saatte maskeyi nereden bulacağım? Onu da bulamam. Ne yapsam acaba ya? Dur bir dakika, cebimde bir bez parçası vardı. Bari onu kafama bağlayayım. Eee ben böyle de Cübbeli Ahmet Hoca'ya benzedim. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık bu şekilde devam edeceğiz. Ama hala aklımda bir soru var. Acaba kimin evini soysam? Fakir abinin evini mi? Yoksa zengin abinin evini mi? Of ya, çok kararsız kaldım. Neyse ben en iyisi gideyim de zengin abinin evini soyayım. Çünkü fakir abi daha yeni para kazanmaya başladı. Zengin abinin evini soyayım, yetmezse diğer evleri de soyarım. Gerekirse kendi evimi bile soyarım. Çünkü para kazanmayı o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Neyse bakalım o zaman şu ay ışığında hemen soyguna başlayalım. Evet, zengin abinin evine sonunda geldik. Vay be, hiç böyle bakmamıştım. Gerçekten çok büyük bir evi var zengin abinin. Neyse şimdi önemli olan bu büyüklüğü değil. Önemli olan içerideki kasadaki parası. Acaba zengin abinin ne kadar parası vardı? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Gidip hemen o kasaya el koyacağım. İnşallah gecenin bu vaktinde ayakta değillerdir. Yoksa ayvayı yedim. Neyse bakalım şöyle solumuza sağımıza bakalım. Galiba etrafta kimse yok. İçeri rahatlıkla girebilirim. Hadi bakayım şöyle kapıyı açalım bakalım. Hı, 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 galiba açtım kapıyı. Şöyle bir yavaş yavaş evin içerisini bir kontrol edeyim bakayım. Etrafta kimseler var mı? Heh, tamamdır, evde kimsecikler yokmuş. Aha da işte kasa orada, görüyorum. Koş bebek asker koş, o kasayı alman lazım. Hemen buradan yok olman lazım sonra da. Vay be, bu kasa var ya çok para edecek. Satacağım bunun hepsine. Kim bilir bu kasanın içinde neler var neler. Ama inşallah sadece para vardır da beni satmakla uğraştırmaz. Neyse bakalım şu kasayı kaldıralım. Hoppa. Heh, tamamdır, kasayı kaldırdım da bu kasa da amma ağırmış be kardeşim. Neyse sonuçta bana para verecek ya, o yeter. Hadi bakalım şimdi kimseye gözükmeden buradan yok olma zamanı geldi. Kaç bebek asker kaç. Özgürlüğe doğru paranla birlikte kaç.
Zengin, Barbie, ne oldu? Beni niye hemen acilen çağırdınız buraya?
Birader çok önemli çok önemli bir konu var.
Çok önemli bir konu mu? Neymiş kardeşim o?
Bizim bütün paramız çalındı.
Ne? Bütün paranız mı? Allah Allah, nasıl mümkün olabilir bu? Oğlum sen paranı neyde saklıyordun?
Sorma kardeşim ya, evimde bir tane kasada saklıyordum bütün paramı. O da dün gece birisi evimize girmiş çalındı.
Zengin sen ciddi misin kardeşim?
Evet birader ya, sorma ya, çok pişmanım.
Senin şimdi gerçekten bütün paran çalındı mı?
Aynen öyle kardeşim ya, tekrarlayıp durma, moralim bozuluyor.
Kaktüs lütfen bizim bütün paramızı bul.
Allah Allah Barbie, ben nereden bulayım sizin bütün paranızı ya? Ben dedektif miyim kardeşim? Ben size sadece yardımcı olabilirim yani. Nereden bileyim ben? Kerem komisere giden.
Gittik zaten birader ya, gittik, gitmez olur muyuz? İlk işim ona gitmekti zaten.
Eee ne yaptı kardeşim?
İşte bu arkandakileri şüpheli olarak buldu birader.
Arkamdakileri mi? Oha birader, bunların hepsini mi şüpheli buldu?
Aynen kardeşim ya.
Eee ben ne yapacağım?
İşte birader sen de bu şüphelerin içerisindeki suçluyu bulacaksın. Bunu bir tek sen yapabilirsin kardeşim, şimdiye kadar hep sen yaptın zaten. Kerem komiser de rica etti.
Kerem komiser rica mı etti? Of be birader ya, of be kardeşim ya. Bir parana sahip çıkamıyorsun, geliyorum burada bunlarla uğraşıyorum.
Oğlum ne yapayım ya, orada daha güvende sanmıştım ya, sen de üstüme gelme.
Harbiden çocuğun üstüne gitme. Onun bütün parası çalındı. Bütün paramız gitti.
Of be Barbie, of be zengin ya. Tamam tamam yardımcı olacağım, merak etmeyin. Hadi bakalım şimdi sizin şu çalınan paranızı bulalım. Arkadaşlar sizler de bana yardımcı olun. Acaba zenginin parasını kim çaldı? Hırsız mı çaldı? Bebek asker mi çaldı? Gizemli adam mı çaldı? Üvey baba mı çaldı? Keko mu çaldı? Yoksa fakir mi çaldı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de yavaştan sorgulamaya başlayayım. Malum işimiz çok büyük. Zenginin bütün parası çalınmış ya. Vallahi bunun gerçek olduğuna hala inanamıyorum. Neyse bakalım, neyse şöyle sorgulayalım. Sorgulaya sorgulaya öğreneceğiz artık. Hı, bir dakika. Oradaki fakir değil mi? Fakirin ne işi var burada? Dur dur bir dakika, fakir kardeşim.
Ne var kaktüs, ne var birader?
Oğlum sen burada ne yapıyorsun?
Ben zengine göre suçluymuşum kardeşim. Ben de çalanlar arasındaymışım.
Allah Allah, ne alaka oğlum ya? Arda ne diyor bu baban?
Vallahi babam bir şey demiyor. Vallahi babam bir şey demiyor. Zengin abi ne diyorsa babam onu diyor işte.
Allah Allah ya, çok enteresan ya. Sen suçlu musun birader, bana sadece onu söyle. Ben sen ne diyorsan ona inanırım.
Değilim kardeşim ya, sen de mi beni suçluyorsun? Allah Allah. Ben zengine parasını ne yapayım? Ben kendi paramı kazanıyorum zaten. Tamam yani ona göre birazcık az para olabilir ama benim için büyük para bu. Ayrıca ben çalmadım. kırk yıllık arkadaşım bu benim ya, ona ihanet eder miyim ben?
Doğru söylüyorsun fakir, sen birazcık dolmuşsun kardeşim, ben anladım ona. Ben zenginle konuşayım, buna böyle ya olmaz mı, sen kardeşi sayılırsın.
Vallahi kardeşim konuşursan çok iyi olur ya, utanıyorum resmen.
Tamam fakir, tamam birader, ben söyleyeceğim şimdi ona. Allah Allah ya, ne alaka arkadaşlar bu? Vallahi zengin çok büyük hata yapıyorsun.
Nasıl anlamadım?
Oğlum fakir niye orada?
O da suçlular listesinde kardeşim.
Birader ben konuştum, suçlu değilmiş.
Harbi mi?
Evet birader suçlu değil, merak etme. Fakire nasıl suçlu diyebilirsin ya, hiç utanmıyor musun?
Şey kaktüs yani birader.
Sus zengin sus, o senin kırk yıllık arkadaşın kardeşim. Şimdi suçlu başkası çıkacak, vallahi yerin dibine utançtan sen gireceksin. Bu ne böyle ya, İnsan bir utanır onu buraya çağırırken.
Zengin ben sana demiştim aşkım.
Tamam Barbie ya, tamam ya, sus ya.
Neyse ben işime kaldığım yerden devam edeceğim şimdi. Senin o paranı bulacağım ama bu yaptığını da unutmayacağım.
Tamam be kaktüs kardeşim ya, amma abarttın sen de.
Abartırım tabii.
Of ya, benim yüzümden gerginlik çıktı. Acaba ben yaptığımı söylesem de kurtulsalar mı? Fakir abiye çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm ya. Suç adamın üstüne kaldı. Yok yok, ben bunu kendime yediremem. Ne kadar çok para olmuş olsa da ben bunu kendime yediremem yani, rahatsız ederim. Ben benim yaptığımı söyleyeceğim. Evet evet söyleyeceğim, bu son kararım.
İşte durum öyle yani zengin, anlaşıldı mı?
Kaktüs abi bir şey diyeceğim.
Hı, bebek asker sen misin? Söyle bakalım ne diyeceksin?
Şey abicim ya, ben yaptım.
Sen mi yaptın? Neyi sen yaptın oğlum?
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Evet zengin abi, düşündüğün şey ya, ben yaptım, özür dilerim. Vallahi çok pişmanım, bütün yük fakir abiye kaldı, çok rahatsız hissettim.
Ne yaptın ne yaptın? Yoksa zenginin bütün parasını gece eve girip sen mi çaldın?
Evet ya, normalde söylemeyecektim, zaten söylemesem de kimse bilmeyecekti. Çünkü dışarıda tek bir güvenlik bile yoktu. Zengin abiyle Barbie teyze de uyuyordu, Rüzgar da uyuyordu.
Demek sen yaptın ha. Oğlum bunu niye yaptın ya? Sen daha küçücüksün oğlum. Böyle şeyler yapmaman lazım.
Yapacak bir şey yok abicim, para lazım da.
Paralarım sende değil mi yani, hepsi güvende değil mi?
Evet zengin abi, hepsi güvende, merak etme, vereceğim sana.
Rahatladın mı zengin kardeşim şimdi?
Hem de nasıl birader?
İyi bakalım, siz kendi aranızda bunu halleden. Sonra git fakirden bir de özür dile, bak bunu asla unutmayacaktır, tamam mı?
Tamam birader, hadi bakalım görüşürüz. Ben şimdi paramı alayım, sonra fakirden özür dileyeyim. Of ya, şimdi ben de kötü hissettim.